Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulillah. Evet kıymetli arkadaşlar, yirminci cüzde Neml, Kasas ve Ankebut sureleri bulunmaktadır. Şimdi Neml suresinden e, bazı ayetlere bakalım. Evet, Cenab-ı Hakk'ın varlığına işaret eden kainattan bazı deliller e, dört ayette peş peşe sıralanmış. Bunlar nelerdir? Peki gökte ve yeri yaratan, gökten size su indiren kimdir? O suyla sizin bir tek ağacını bile bitiremeyeceğiniz güzel güzel bahçeler, bağlar yetiştirmekteyiz. Allah'tan başka Tanrı mı var? Evet, gerçekten bizim insanların bir tek bile yetiştirmekten aciz olduğumuz güzel güzel bahçeleri, bağları Cenab-ı Hak gökten indirdiği su ile yetiştirmektedir. Yine devamında yeryüzünü yerleşmeye elverişli kılan, vadilerinden nehirler akıtan, yerde sarsılmaz dağlar yaratan, iki deniz arasına engel koyan kim? Allah'tan başka bir tanrı mı var? Burada ne görüyoruz? Kur'ân-ı Kerim'de sık kullanılan soru üslubu. Soru üslubu pedagojik olarak insanı düşünmeye daha çok sevk eder. Dolayısıyla burada da kainat kitabından, insanın gözünün önünden bazı gerçekler insana hatırlatılmakta. Bir diğer ayette, peki darda kalan kimse kendisine yalvardığı zaman imdadına yetişen, sıkıntısını gideren ve sizi yeryüzünün halifeleri yani yöneticileri yapan kimdir? Allah'tan başka bir tanrı mı var? Ne kadar da az düşünüyorsunuz. Yani hep insanoğlunun daha çok düşünmeye, aklını kullanmaya, etrafına bakmasına, e, bakmasına yönlendiriliyor bu ayetler. Evet, bir başka ayette, peki karaların ve denizlerin karanlıkları içinde yol bulmanızı sağlayan kimdir? Rüzgarları rahmetinin önünde müjdeci olarak gönderen kimdir? Şimdi önce kara ve denizlerin karanlıkları içinde nasıl yol buluyor insanlar? Yıldızlar ile. Yıldızları da Cenab-ı Hak yaratmış, yol bulmada insanlara karanlıklarda yardımcı olunsun diye. Rüzgarları rahmetin önünde müjdeci olarak. Rahmet burada yağmuru kastediyor. Yani rüzgarlar yağmurun önünde bir müjdeci olarak çalışmakta. Cenab-ı Hak rüzgarları göndermekte. Yüce Allah'tan başka bir tanrı mı var? Elbette ki yok. Evet.
Daha sonra Kasas suresine geliyoruz. Kasas kıssalar demektir. Yani kıssa kelimesinin çoğuludur. Kur'ân-ı Kerim'de geçen kıssalar, kıssalar ve olaylar için kullanılır. Bu surede Taha suresinde olduğu gibi büyük çoğunlukla Hazreti Musa Aleyhisselam'ın e, kıssasından çeşitli kesitler ve yer verilir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssası Kur'ân-ı Kerim'de en fazla işlenen, en fazla tekrar eden, en geniş bir şekilde anlatılan kıssadır. Bunda da tabii çok büyük dersler içerdiği için bu böyledir. Çok büyük e, ibretler, dersler olduğu için bu böyledir. Örneğin e, İsrailoğulları kendi aralarında e, kötülükten sakındırmadıkları için nasıl ahlaki bozulma onlarda başlamış? Bunu mesela bu İsrailoğullarının kıssaları içinde görmekteyiz. Yine çok çeşitli e, hususları bulabilmekteyiz. Şimdi bu kıs, e, Kasas suresinde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın e, e, doğumu, annesinin onu e, nehre bırakması, daha sonra e, yetişmesi ve Mısır'dan yanlışlıkla bir insanı öldürmesi sonucu ayrılmak zorunda kalması ve Medyen'e doğru yola çıkması. Medyen e, biliyorsunuz Hazreti Şuayb'ın memleketi, kavmi. Medyen'de on yıl kalıyor. Daha sonra Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kızıyla evlenip Mısır'a geri dönüyor. Mısır'a geri dönüş yolunda peygamberlik görevi ona veriliyor. Ve o peygamberlik göreviyle Firavun'un karşısına çıkıyor. Ve Firavun'a çeşitli mucizeler gösteriyor. Şimdi e, biz burada sadece bir ayete dikkat çekmek istiyoruz. yirmi altıncı ayet-i kerimede e, şimdi şöyle bir olay gerçekleşiyor. Medyen'e bir e, kuyu başında insanların hayvanlarını suladığını görüyor. Yalnız iki tane kadın e, o kuyudaki e, erkeklerin arasına sokulmuyorlar. O erkekler e, o sulama işlerini bitirsinler, hayvanları çeksinler. En sona geri kalıyorlar. Erkeklerin arasına karışmamak için edep ve hayalarından dolayı. Hazreti Musa Aleyhisselam onları görünce onların hayvanlarını alıyor ve e, onlara yardımcı oluyor. Daha sonra bu bayanlar Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kızları.
Hazreti babalarına kızları bu olayı anlatıyorlar. Hazreti Şuayb da Hazreti Musa'yı yanına çağırıyor tanışmak için. Orada Hazreti Şuayb'ın bir kızı babasına şunu söylüyor. Onu çalıştırabilirsin, ücretle tutabilirsin. Ücretle çalıştıracağın en iyisi güçlü ve güvenilir olandır diyor. Şimdi bu ayet-i kerime Kur'ân-ı Kerim'de zikredildiğine göre bizim için önemli mesajlar var. Nedir? Gerçekten de istihdamda, görev vermede iki kriter esastır. İki özellik aranır. Birincisi burada güçlü denmiş. Yani o işin hakkını verebilmek, ehliyet ve liyakat sahibi olabilmek. Mesela diyelim ki e, biz İslami ilimlerde öğrenciyiz. Nasıl güçlü oluruz? Diplomamızın, derslerimizin hakkını vererek. Tam sağlam bir ilmi e, ve ahlaki donanımla e, mezun olarak. Ya da diğer herhangi bir meslek grubu için bunu düşünebiliriz. Güçlü olmak burada o işin uzmanlığını elde etmek demektir. Güvenilir olmak da gerekmekte. Yani güçlü olmak yetmiyor. Çünkü nice zeki, akıllı insan ne yapıyor? Hırsızlık, soygun, yolsuzluk yapabiliyor. Bir de bunun yanında, uzmanlığın yanında mutlaka emanet aranmakta. Yani güvenilirlik aranmakta. Evet, dolayısıyla bir yandan uzman olmamız lazım. Bir yandan da güvenilir olmamız lazım. Bunlar çok önemli ölçütler. Hatırlayalım. Hazreti Yusuf Aleyhisselam hüküm ne demişti? Ben hazineye bakanlık yapabilirim. Çünkü ben çok iyi korurum ve e, ve bu işi bilirim. Bu işi bilirim. Dolayısıyla bir yandan uzmanlık, bir yandan da o işi korumak, hazineleri korumak, yani güvenilir olmak. Evet. Daha sonra bu surenin son ayetinde, e, bu önemli bir ayet-i kerime, insanların e, çok iyi bildiği Estaizu billah, kullu şeyin, her şey halikun, yani helak olacaktır. İlla vecehehu, ancak Cenab-ı Hakk'ın e, Cenab-ı Hakk'ın zatı, Cenab-ı Hak'tan başka her şey yok olacaktır. Hüküm yalnızca O'nundur ve siz ancak O'na döndürüleceksiniz. Yani huvel baki, as, e, baki olan, sonsuz olan yalnız Cenab-ı Hak'tır.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, Ankebut suresine geldik. Ankebut'un kelime anlamı örümcek demektir. Bu surede kırk birinci ayette Ankebut kelimesi geçmektedir. Örümceğin yuvası bir misale konu olmuştur. Bu sebeple bu sureye bu isim verilmiştir. Burada da bir ayet-i kerimeyi örnek ele alıp bu dersimizi bitirelim. Namazla ilgili çok önemli, çok meşhur bir ayet-i kerime. İnna salate, muhakkak ki namaz, tenha, alıkor, yasaklar, anil fahşai, fuhuştan, yani çirkin söz ve davranışlar. Her türlü çirkin söz ve davranışlar. Buna hayasızlık da diyebiliriz. Vel münker ve kötülüklerden hoş görülmeyen, aklın ve dinin hoş görmediği her türlü davranıştan namaz alıkoyar. Hakiki namaz alıkoyar. Eğer namaz kılan bir insanın yalan söylediğini, haram yediğini, kötü ahlak sergilediğini görüyorsak bu neye işarettir? Demek ki namazı makbul değil, hakiki bir namaz değil. O namazın hakkını vermiyor. O namazın, o ibadetin şuurunu, bilincini taşımıyor. O demek ki bir taklit eseri namaz kılıyor. Sahte, sözde bir dindarlık görüyoruz. Bu da toplumumuzda yaygın olarak eleştiri konusu olmaktadır. Dolayısıyla buradan ibadet, ahlak, inanç üçlüsü arasındaki çok güçlü bir ilişkinin varlığını buradan anlayabiliyoruz. Ve le zikrullahi ekber, muhakkak ki Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, anmak nedir? En önemli şeydir. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Cenab-ı Hak yaptıklarınızı bilir. Sadakallahul azim. Evet. Ee, Cenab-ı Hak Kur'ân-ı Kerim'den istifade eden, onunla amel eden salih kullarından bizleri eylesin. Allah'a emanet olun.